İnsanlık bu puşluktan çıkana kadar yanımda dur. Ortam bozuk bu boktan sonu, hip hop'tan kopardın ortam bozu ve çoktan dolu benim dosttan yorum. Pop'tan kotardın Oscar yolu. Paket ölü bir nefesin hesabına kalabadan nakil olur o kara ve karabasan insan hadi panik havası bu rapim elini kolunu tutarak açık eder o sıra yarıda kalır rap işin. Zulümü meledi yolunu yürüdü taşını toprağını. Piyasa sevemez yüzünü toplar ağzı korkanı. Şimdi kalite kokar o devinim eminim elini delecek. İşte bu sefer zemini hazır birer gibi çok rahatım. Ne deriz elimiz ağır, yapabiliyorsan yerimizi al. Yeni silah yeni neslin emeli yeni mizah. Yerimiz evimiz hepimiz elitiz ezilir etimiz ezime tal. İçine kaçacaksın iç içe yapacaksın o kara gecede derin hesap. Kötü bir dönemin içine gelir mi gelir bak seri bizar. Toplar o şansını düştükçe kaldırır ayağı seni bir daha. Yaratmaz yalanın emin ol içeriden ötesi birisi kar. Yakıyor ruhumu bugün o cehennemden gelen deri sıcak. Ölüm yerin bu dünya yazılı kaderinin yolunda. Benzersiz yeryüzü. İnsanlık bu puşluktan çıkana.